Aniden topuzumdan tutarak geriye doğru çekti.
İddiasına göre minibüs yolculuğu sırasında kadın yolculardan biri tarafından saldırıya uğradı. Başörtüsü zorla çıkarılmak istendi, darp edildi. Lise öğrencisine saldırdığı iddia edilen o kadın cezaevine gönderildi.
Tutuklanması bence çok güzel bir şey. İşin içinde sonuçta bir şiddet var.
Olay Kadıköy Pendik hattında sefer yapan bir minibüste yaşandı. 16 yaşındaki lise öğrencisi Fatma Dilara Aslan Yiğit yanındaki bir yolcuyla sohbet ettiği sırada iddiasına göre arkasındaki bir başka kadın yolcu Dilara'nın eşarbını tuttu topuzundan ve onu arkaya doğru çekti. O sırada neye uğradığını şaşıran lise öğrencisini ardından darp etmeye başladı.
İlk çektiği anda neye uğradığımı şaşırdım. Küfürler etmeye başladı. Terörist olduğumuzu, benim ölmem gerektiğini, kapanmamam gerektiği gibi hani onur kırıcı sözler söyledi.
İddiasına göre bu görüntülerde uğradığı saldırının hemen ardından çekildi. Başörtüsünün açıldığını söyleyen lise öğrencisi neye uğradığını şaşırdı.
Başörtümü eline aldıktan sonra işte sinirle küfürler etmeye falan başladı. Bana tekme savurmaya başladı. Karın boşluğuma geldi. Polisler geldi ve kadını benden ayırmaya çalıştı.
Dilara'ya saldırdığı iddia edilen kadının sosyal medya hesabındaki paylaşımları da dikkat çekti. Bir üniversitenin resim bölümünden mezun olan ve farklı şirketlerde çalışan o kadın daha önce de başörtüsü nedeniyle saldırıda bulunduğunu söylüyordu o paylaşımlarda. Lise öğrencisinin annesi ise saldırıdan duyduğu üzüntüyü dile getirdi.
Bu saldırının yani benim kızımla yapılması, açık kızlara da olsa bu şekilde davranılması, hepsi benim evladım. Aynı tepkiyi yine gösterirdim. Çok üzgünüz. Bütün evlatlar benim. Ben açığını da seviyorum, kapalısını da seviyorum.
Lise öğrencisine saldırdığı iddia edilen ressam, tehdit, hakaret, basit yaralama, halkı kin ve düşmanlığa tahrik veya aşağılama ve inanç, düşünce ve kanaat hürriyetinin kullanılmasını engellemek suçlarından tutuklandı.
Tutuklanmasına sevindim. Ben bu işin peşini kesinlikle bırak.